Evet arkadaşlar. Şu anda küçük akvaryumumuzun tasarımını değiştirdik. Artık kum yok. Bardağın içinde dikili bitkimiz var. İşte kalksana hadi, sabah oldu. <laughs> Boş verin siz onu. Bir de salyangozumuz var. Asya Hanım yüzüyor. Tatlış vallahi tatlış. Bıdı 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 bıdı. De Tracy var. Asya var. Şöyle üstten böyle görünüyor. Yine taş toprak var. İşte. Görüşürüz arkadaşlar. Bye bye. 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 Görüşürüz.